Evet. Pazartesi günü saat 3 oldu. Geç bile kaldım yani. 3'te aslında bulunmam gereken yerde bulunmam gerekiyordu ama neyse, biraz fazlaca telefon uğraşılarımdan yine ama telefonda da mecburen çalışmaktayım arkadaşlar. İnsanlarla iletişim ve telefonumun düzgün şekilde çalışması adına ve sosyal medyalar yükleme falan filan. Böyle neyse getirdik. Bu neymiş? Daha henüz açılmamış olanıymış. Bu açılmış olanı şeftali aromalı olanından koyduk. Daha Allah'tan ne istiyorsun daha ne? Ne daha ne karıştıracaksın, yeter ya. Allah Allah. Karıştır şunları. Hiç şey yapma. Evet. Lakin bir de termocomplate vardı bizde. Termocomplate, termokompakt. 2 adet. Evet. Bunlar ne yapıyorlar? Yoğun C vitamini ihtiva ediyorlar. Aynı zamanda bağışıklık sistemini de güçlü tutmak istiyorsam muhteşem bir şey. Yani sadece enerji yüklemesi değil, aynı zamanda direnç yüklemesi de oluşturuyoruz şu anda. Evet. Hadi izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.